Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda Zonguldak'tayız. Zonguldak'ta Ormanlı'dayız ve Ormanlı'da benim çok sevdiğim, çok takdir ettiğim bir dostumu bugün sizlere tanıtacağım. Sevgili dostum merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Allah'a şükür, hamdolsun. İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi e, isminizi bir söyleyin de bir tanısınlar bakalım.
Cengiz Arslan e, benim ismim. E, ormanda esnaflık yapıyorum.
Evet. E, sevgili dostumuz aynı zamanda e, bizim derneğimizin üyesidir.
E,
Bizim gerçekten gönül dostumuzdur. Bizim gerçekten bu bölgeye geldiğimiz zaman karnını aç mı diye soran ve elma yer misin diye soran ve bize gerçekten burada ilgi, alakasını ve sevgisini en güzel bir şekilde gösteren Cengiz kardeşimle beraberim. Güzel dostum. Burada a, şeyde e, Ormanlı'da hayat nasıl gidiyor?
e, valla hayat güzel, on numara güzel.
Değil mi?
Yeğenim Oğuz Arslan'la beraber son derece güzel gidiyor yani.
Evet. Değil mi? Yakışıklı maşallah.
Evet. <laughs>
Neydi? Oğuz muydu?
Oğuz Arslan, bu da yeğenim benim.
Oğuz Arslan yeğenin oluyor. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Ee, aslında bizim bir dostumuz daha var. Onu da alalım. Şöyle bir gel. Şuradan aşağıya gel. Ve seni de şöyle bir alalım.
Ercan abi hoş geldin abi.
Canım benim. Hoş bulduk. Sen nasılsın? İyisin?
İyiyim abi, çok şükür.
Şöyle görsünler, adam görsün.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, e, sevgili e, seyircilerim, adam görsün. Gerçekten bu kardeşlerim benim yürek insan. İsim neydi bir daha alayım?
Orhan KALAYCI.
Orhan KALAYCI kardeşim. Ben sizlerle bugün beraber olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum.
Abi biz de biz de mutluyuz abi senin geldiğin için.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Cengiz kardeşim, e, inşallah yine geleceğiz. Yine seni çekeceğiz.
E, ben ben buradan e, gala izleyicilerine e, çok teşekkür ederim.
Yürek bir insansın. Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere.
E, başarınızın devamını dilerim.
E, evet. Yüreği kalbi gerçekten gördüğünüz gibi böyle. E, kesinlikle kameraya oynamıyor. E, her zaman böyle benim dostum, benim kardeşim. Yüreği, gönlü güzel bir dostu. Sizlere tanıttık. Ormanlı'dan bütün herkese sevgi, saygı ve selamlar gönderiyoruz.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, sağ olun. Tamam.